Uzun zaman oldu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Bütün ıslar silinmiştir.
Yine mantarlar.
60 renk boya setimi deniyoruz.
Bakın, buraya geçebiliriz.
Hazır mısınız? Göstereceğim de okul boyalarımı göstereceğim. 2 dakika burada bekleyebilir misiniz?
Birkaç gün önce buraya geldiğimde bu kadar kötü kokmuyordu.
Dört kişilermiş efendim. Hayır hayır, beş. Altı mı desem?
Geldim arkadaşlar.
Yedi de olabilir, sekiz de.
Buldum boyalarımı.
Ve bir de çakal var. Çakalda çakal izi var. Emin ol.
Du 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 du.
Neyse ne, bu taraftan.
Aferin sana Sabu. Planın sayesinde şaşırtmayı başardın.
Aldım defterimi de geldim buraya. Şimdi hazır mısınız? Gösteriyorum. Açıldı bakın. Yani bir dakika geçti ama yani lütfen videoyu artık kapatmayın. Çünkü burada.
Başardık. Gittiler.
Açıyorum.
Buraya ne olmuş böyle? Burası böyle bir yer değil ki.
Burada.
Kadın girdikleri.
Şimdi sizlerle ilk baş kalemleri ayrıntılarını yapıyoruz.
Hadi şurada oturup köylülerle konuşalım.
Sonra da resime geçiyoruz.
Bu kirlilik ve hastalık Gagamor'un fabrikasında oldukça
Ben bitireceğim. Sonra size göstereceğim.
onu bir şekilde durdurabilirsek büyük bir
Aslında kardeşim uyutuyor annem.
Olsaydı bu işi nasıl çözeceğini kesin bilirdi.
Sonra o kamerayı tutacak.
Elbette Çağrıhan bu işin nasıl çözüleceğini çok iyi bilir.
Bize resim gösterebilecek. Yani şu an ben yaptım. Öyle göstereceğim. Ama annem gelince o kamerayı tutacak.
Ama bir kim olmak istiyorsan iyi davranmaya başlasan iyi olursun.
Ben göstereceğim. Tamam. Arkadaşlar sonra ne resmi istiyorsanız
Hadi işe önce fabrikanın çevreyi kirletmesini durdurmakla başlayalım.
Çok saygılı bir nöbet tutuyor.
söyleyin, annemle onu çizelim. Tamam şimdi.
Nehre atıkların döküldüğü yerdeki
Şimdi çizeceğimiz şey ne olsun?
Ve ben içeri girebilirim.
Bakın arkadaşlar, bir tarafı ince, bir tarafı kalın.
Oraya gideceğiz. Kayıkları kullanacağız.
Böyle.
İyi ama nehre bakan taraftaki nöbetçiler kayıkla geldiğimizi görürler. Onlar sadece kayığı görecekler. Nehri değil. Ve planım
Şimdi arkadaşlar gökyüzü mavisini aldık. Aslında burada bir sürü mavi çeşit var. Buradan belki çok maviye benzemiyor olabilir ama tam mavi. Koyu maviye benziyor ama tam mavi. Evet, başladık.
Fabrikaya yaklaştıkça koku midemi daha çok Geldik bile. Sen burada kal ve kayığı tut. İşler yolunda gitmezse geri dön ve kıyıya çıkarak gizlen, tamam mı?
Aslında ince tarafını ben okulda kullanıyorum. Çünkü bu boyalar çok arkaya geçtiği için öğretmen kızıyor, sırama geçiyor. O yüzden şu anki resmim bir Türk bayrağı çizeceğim. Esselam.
Şu makinedekiler tembellik ediyor diyecektim sadece.
Yaşı. Ben iyi değilim. Beni merak edin. Tamam. Şimdi geçtik. Çıkarttık boyamızı.
Şimdi makineleri durdurmaya geldi sıra.
Orasını bize bırak. Bu fabrika eskiden tohum ayrıştırmak için kullanılırdı. Yeniden eski haline getireceğiz.
Hı hı.
Evet, Türk bayrağımızın şeyini yaptım.
Umay,
Şimdi ince tarafını açıyoruz. Açıl!
biraz dayan.
Dedi. Açıldı. Boş boşuna zorladım he.
Umay hastalandı.
Onu bir ortacıya götürmemiz gerekiyor. Kim olduğunuzu ve kimi aradığınızı biliyoruz. Biz size yardım ederiz. Hı hı.
O fabrikaya yaptığım yatırımı hiçbir yere yapmadım. Köylüler ne yapmışlar peki?
Ayaz, Sabun ve Umay köylülere yardım etmiş. Fabrikayı da tohum fabrikasına döndürmüşler.
İşte şimdi çok kızdım.
Benim yaptığım yıldız pek yıldıza benzemedi.
Ve
Siz bunu yıldız sayarsınız.
bozuyor.
Aslında düz tutuyorum, ters gözüküyor.
Şimdiye dek ondan kaçabilen olmadı.
Şu. Pek yıldıza benzemedi çünkü ben yıldız yapamıyorum.
Yakalayacağım.
Yes! Bak, kahverengi düştü. Sanırım kahverengiyle bir şey olacak. Şurada dursun. Geldi. Kafam karıştı.
Dünyanın en hızlı atı geldi.
Kudüs'ten Mekke'ye.
Halifeye İhanet eden pek çok kişi var. Mekke'ye götürülmesi lazım. En iyi atın emrine hazır.
Burada benden daha iyi bir ulak atı görüyor musun? Hadi koş bakalım. Bunlar kötü adamlar.
Ne yapıyorsun Rio?
Mekke'ye gidiyoruz.
Arkadaşlar aslında ben TRT Çocuk izliyorum. TRT Çocuk izleyenler yazsın yorumu.
Taif Ebabil takımı sinemalarda.
Ama Cartoon izleyenler de yazsın. Onu da arada izliyorum. Ama TRT Çocuğu da izlemiyorum. Ben aslında YouTube izliyorum. Aslında canım sıkılmasın diye açıyorum ha. Normalde açmam, bir de karanlık oluyor. O yüzden.
Ben niye bir şey göremiyorum?
Yapmaya devam ediyorum.
Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu hafta içi her gün senin kanalın TRT.
İnce tarafıyla boyadığım için biraz zor gidiyor. Kalın tarafıyla boyasam da çok arkaya geçiyor ve taşıyor Türk bayrağını şeylerini. Tamam, Türk bayrağımızı bitirdik. Göstereyim. Türk bayrağımız.
Hiç üzülme, bilmiyorsan.
Şimdi arkadaşlar bir de öbür resmi de yapacağız ya. Orada ne yapsak karar veremedik. Ya biz mi karar verelim yoksa siz yorumlara mı yazacaksınız? Kalın tarafını açmam lazım. Arkadaşlar aslında hep kısa video gönderiyordum. Şimdi bir tane uzun olsun dedim.
Sende yiyecek içecek bir şey var mı?
Lütfen bunu da izleyin. Olur mu? Lütfen.
Eskiden buzdolabı yokken tüm yiyecekler böyle hemen bozuluyor muydu? Hayır, bozulmuyordu. İnsanlar gıdaları farklı yöntemlerle saklamayı bulmuşlardı.
Bakın arkadaşlar. Bak işime yarayacak dedim ya. Yarayacak. Niye söyle bir ağaç yapacağım.
Gıdaların bozulmasının ana nedeni içlerinde üreyen bakterilerdir. Dikkat ederseniz bozulan gıdanın rengi değişir, çürür, kokar. İşte bunu yapan bakterilerdir. Bakteriler nemli ortamlarda çoğalır. Yani gıdaların içindeki nem oranı uygun olduğu zaman çoğalırlar. Gıda da bozulmuş olur. O zaman gıdanın içindeki nemi azaltırsak bakteriler de çoğalamaz. Gıda da bozulmaz. Evet, insanlar da geçmişte bunun için farklı yöntemler geliştirdiler. Bu yöntemleri bugün hala kullanıyoruz. İlki çok basit bir yöntem. Güneşte kurutma. Meyve ve sebze gibi çeşitli gıdalar yerlere serilir, güneşin altında kurutulur.
Hadi. Nerede o renk?
Gıdanın içerisindeki su miktarı %75 oranında azalır.
Siyah burada, siyah çok yazmıyor. Neyse.
Böylece gıdanın ömrü daha uzun olur.
Bir çizgi yapacağım zaten.
Nefis! Biliyor musunuz? Bu yöntem hala kullanılıyor. Güneşte kurutulan meyve ve sebzeler çok lezzetli oluyor. İkinci yöntem tuzlama. Peynir, zeytin, turşu, balık, et gibi gıdalar tuzlanırdı. Tuz, gıdanın hem nemini emer hem içindeki mikroorganizmaları öldürür. Onun için tarihte tuz ve baharatlar her zaman büyük öneme sahip oldular.
Arkadaşlar bir tane 4 boyutlu ev yapıyorum. Bilenler varsa, bilmeyenlere gösteriyorum.
Bu bildiğimiz turşu yöntemi.
Rengi buldum.
Bayılırım turşuya.
Size 1, 2, 3 D yazacağım buradan.
Üçüncü yöntem tütsüleme, yani dumanla pişirme. Amaç sıcaklıkla gıdadaki nemi azaltmak ve mikroorganizmaları öldürmek. Bu yöntemle gıdalar doğrudan ateşte pişirilmez. Ateşin sıcaklığıyla, dumanıyla ağır ağır pişirilir. Tütsüleme yöntemiyle et, balık, peynir gibi çeşitli gıdalar uzun süre saklanabilir. Ekmek ve balık ayrılmaz ikili.
Arkadaşlar kalemli defteriniz varsa böyle yapabilirsiniz.
Başka bir yöntemse pişirme yöntemi. Hamur pişirilir, yufka ekmek olarak saklanır. Etler kavrulur, kavurma olarak saklanır. Demek Kızılay onun için etleri kavurma yapıp kutuluyor. Bir yere gıda yardımı gerektiğinde hemen hazır oluyor. Bir de konserve yöntemi var. İzci kampında böyle konserveler yerdik. Gerçekten çok büyük kolaylık. Ama bir yöntemi unuttun Can. Şekerleme. Şekerleme mi? Onun da bir yöntemmiş.
Arkadaşlar şimdi şurası 1.
Söylemez gibi.
Tuzlama yönteminde tuz kullanıldığı gibi burada da şekerden faydalanılır. Özellikle reçel, marmelat gibi besinlerde. Bu sayede de yiyecekler uzun süre bozulmadan saklanabilir.
Burası da 4. Şimdi şurası da.
Mis gibi gül kokuyor. Reçel sayesinde gülün kokusu da saklanmış oluyor.
Ben geçmişteki yöntemleri pek bilmiyorum ama size günümüzde kullanılan yöntemleri anlatabilirim.
Tamam, 8.
Günümüzde en çok tercih edilen yöntem dondurarak saklamak. Evlerde yiyecek saklamak için her buzdolabının derin dondurucu bölümü var.
9.
Düşük sıcaklıkta birçok bakteri ölmüyor ama basitleşiyor.
Burası da.
Böylece gıdalar bozulmuyor.
Arkadaşlar ben çekiyorum.
Ne yapıyorsun?
Resim. 4.
Ne resmi çiziyorsun?
Annem bildiği resim.
Bakayım.
Aa, dondurulmuş çilek.
Ben 4 boyutlu ev çiziyorum. Onları öğretiyorum. 2, 3 diye.
Onlar seni görmüyor.
Dişim kırıldı galiba.
İşte anne en son resmi yaptığımı göstereceğim.
Dondurulmuş gıda hemen öyle yenmez.
Biz kahve içecektik.
Yemeden önce çözülmeye bırakmalısın.
Tamam. Ben sonra gelirim.
İkinci modern yöntem pastörize etmek.
Bana da yapsana.
Özellikle süt ürünlerinde kullanılan bir yöntemdir. Sütün yüksek sıcaklıkta ısıtılıp sonra tekrar normal sıcaklığa getirilmesine pastörizasyon denir.
Şurası da. Tamam.
Dondurucunun aksine mikroorganizmalar bu sefer yüksek sıcaklığa maruz kalır. Böylece çoğu ölür ve gıda uzun süre bozulmadan saklanabilir.
Bu iyi oldu. Bugünkü sütümü içmemiştim. Mert'ten yiyecek saklanmıyor ki. Hemen indiriyor mideye.
Diğer bir yöntem vakumlama.
Şu çatı kısmını annenizden yardım alabilirsiniz. Böyle 1, 2, 3 diye yazdım ben.
Orada mikroplar, bakteriler
Pek benzemedi. Yamuk yamuk oldu ama benim elimden bu geliyor. Ne yapayım?
uzaklaşır.
Şimdi evi boyuyoruz.
Ne güzel koktu. Yeni kavrulmuş Çorum leblebisi. Bayılırım leblebiye. Bayılmanı istemeyiz. Ver ben bakayım.
Son yöntemse koruyucu katkı maddesi kullanmak. Koruyucu özelliği olan bazı kimyasal maddeler gıdalara karıştırılır. Böylece gıdaların uzun süre bozulması engellenir. Genelde abur cubur gibi hamur gıdalarda kullanılır.
En güzelini de sona saklamışsın.
Şu renk yapacağım. Bu renk efsanevi.
Hayır.
70.
Gücü Yöntemi idi. Bu katkı maddeleri sağlığa çok zararlı.
Kalın tarafıyla boyadım.
Ömrünü uzatıyor ama insan ömrünü kısaltıyor. Onun için katkı maddeli abur cuburlardan uzak durmalısın.
Dur Roket! Son bir tane daha alayım. Ne olur bir tane daha.
Arkadaşlar burası çok güzel olmasa zaten annem gelince en güzel resmi yapacağız.
Neye bakıyorsunuz çocuklar? Ne var orada?
Sanat eseri gibi. Ama dünyanın en sağlam sanat eseri. Bakmayın bu kadar narin göründüklerine. Bu iplikler aynı kalınlıktaki çeliklerden çok çok daha sağlamlar. Gerçekten de örümcek ipliği çelikten daha sağlam, saç telinden daha ince, pamuktan daha hafiftir. O kadar hafiftir ki sadece bir kilosuyla dünyanın çevresini 3 kez sarabilirsiniz. İpliği kendi vücudundan çıkarıyor değil mi? Hayır, sırtlarında ipliğin sarılı olduğu bir makara taşırlar. İhtiyaç duyduklarında oradan kullanırlar. Hı? Aa. <laughs> Şaka yaptım. Olacak Can, olacak. Bir gün sen de komik şakalar yapmayı başaracaksın. <laughs> Tamam. Neyse.
Ne kadar çok bacağı var. 8 tane mi?
Çoğu türde 8. Bazı türlerde 6. Bazılarında da 8'den bile fazla olabiliyor. Doğru. Çoğu örümcek türünün 8 tane gözü oluyor. 6, 4, 2 tane gözü olanlar da var. İplikler nereden çıkıyor?
Burada yardım ediyorum
Burasını merak ettim.
Aynen. Gel kahve
İşte burada 6
Arkadaşlar 23 Nisan yazıyor.
Karınlarına bastırıldığında oralardaki minik deliklerden yapışkan ve sıvı halindeki iplik maddesi çıkıyor. Dışarı çıkınca da sertleşiyor, İp haline geliyor. Bugüne kadar insanlar tarafından taklit edilemeyen, yapay olarak üretilemeyen çok özel bir iplik.
Bu ağları avlanmak için örüyorlar. Çünkü yapışkan ipliklere yakalanan böcek ve sinekleri yiyerek besleniyorlar. Ayrıca bebeklerini korumak için de yumurtalarının üzerini ağ ile kaplıyorlar.
Bazen kendilerini korumak için de ağ örerler. Örümcek ağları o kadar esnektir ki bir nesne ona çarptığında Yırtılmadan esneyip tekrar eski haline dönebiliyor.
Tamam, balonlarımızı da yaptık.
Baksanıza, ağ hiç yaylanmadı.
Üzerine yapışan şeyi geri fırlatmıyor. E peki örümceğin kendisi nasıl yapışmıyor ağa?
Çünkü ayakları özel bir yağla kaplı. Bu sayede yapışmıyorlar.
Örümcekler bir ağı çok kısa sürede örebiliyormuş.
Evet, kendi boyutlarından kat ve kat büyük olan ağları en fazla bir saat içinde örebiliyorlar. Bu işi genellikle de gece yapıyorlar.
Ağaca da vanilya çizeceğim.
Ne kadar güzel örüyor.
Mükemmel bir şey. Bütün ağların desenleri aynı değil herhalde.
Değil tabii. Bir sürü değişik desen oluyor.
Hadi gidelim artık.
Güneş yapacaktım.
Örümcek rahat rahat avlanıp karnını doyurabilirsin.
Az kalsın.
Benim de karnım çok acıktı.
Pembe renk güneş oluyordu.
Sen daha biraz önce tost yememiş miydin?
Evet ama minicik bir şeydi o. Dişimin kovuğuna yetmez. Senin dişinin de ne büyük kovuğu varmış. Ne yesem dolmuyor.
Birazcık da beyaz katalım resmi. Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun oldu.
Ya yukarı kalemleri çıkarmışız. Video mu çekiyor? Aferin lan sana. Konuşuyor mu orada?
Konuşuyorum zaten. Arkadaşlar şimdi balonlar boyanıyor.
Bu programı Ardından seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Şu an resmin kısmı böyle. Şunda bir yanlışlık yaptım. Şuraya da bir tane vardı. Onu unuttum. Şimdi
Heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları.
Belgesel ekibi.
Nereden çıktı bu belgesel izleme? Ne güzel top oynuyordum.
Yine oynarsınız. Bu belgeseli izlemeniz çok önemli.
İyi de kimse belgesel sevmez ki. Ben hemen kanal değiştiririm. Ben anında uyurum. Hiç bana göre değil. Sıkıcıdır sıkıcı.
Belgesellere haksızlık ediyorsunuz. Bir şans verseniz. Bakın birazdan başlıyor. Hı? Hem bu belgesel çok farklı. Hepimizi çok etkileyecek.
Ya üç tane renk deniyorum ya.
Hadi lütfen ama.
Anlaştık.
İşte başlıyor.
Olsa olsa koyu bir renk oldu.
Ve küçük kutup ayısı saatlerce yüzdükten sonra bulduğu bir buzul parçasına tırmanabilmiştir. Kıyılardan kopan irili ufaklı sayısız buzul parçası akıntılarla uçsuz bucaksız okyanusa saçılırken erimeye yüz tutar. Yavrunun sığındığı ve hızla eriyen bu buzul da akıntılara kapılmış ve uzaklara doğru yola çıkmıştır.
Herkes nasıl bu kadar duyarsız olabiliyor? Her yer çöp ve atık. Duman, kirlilik. Meğer dünyamıza ne çok zarar veriyormuşuz. Belgesel her şeyi ne güzel anlattı öyle. Anlattı ama belgeseller çok izlenmiyor ki. Daha eğlenceli olsalar belki daha dikkat çekerler. Biz yapsak çok eğlenceli yapardık ama öyle tabii. Herkesin ilgisini çekerdi. Harika iş çıkardı. Ne e?
Yapalım o zaman.
Ne yapalım?
Belgesel.
<laughs> Biz ne çok
Arkadaşlar ben durduruyorum. Bitince yeni.
Karşılığında biz ne alıyoruz?
Arkadaşlar bitirdim. Böyle oldu.
Ormanlarımız her geçen gün küçülmekte.
Aslında bir de şu çiçekleri
Denizlerimiz atıklar ve çöplerle kirlenmekte.
boyayacağım.
Her geçen gün artan çevre kirliliği doğamızı ve atmosferimizi yavaş yavaş yok ediyor.
Boyayacağım.
Ve bundan en çok zararı dünyamızı bizimle paylaşan hayvan dostlarımızla eşsiz doğamız görüyor. Kirlenen habitatlarında kaynaklar tükendikçe hayvanlar başka yerlere göç etmekte, yiyecek ve sığınak aramaktadırlar.
Rastgele Ayı kardeş. Oo, sağ olasın ayı kardeş. İyi misin? Çok kötü öksürüyorsun.
Bitti arkadaşlar. Onları da boyadım.
Sözde ormandayız ama kirlilik buralara kadar geldi.
Şimdi öbür annemle yapacağımız resme geçeceğiz.
Sizi hiç görmemiştim ayı kardeş.
Görüşürüz. Bir dahaki videoda.
Yabancısın.